Look and Find oyunu. 3 yaş ve üzeri çocukların bağlantısal düşünme, odaklanma ve konsantrasyon becerilerini geliştiren 2-8 oyuncu tarafından oynanan eğlenceli bir oyundur. Oyunun amacı en fazla puan toplayarak oyunu kazanmaktır. Oyunun içeriği. Oyunda 8 adet oyun alanı kartı, renk çarkı, 52 adet oyun kartı ve 1 adet zil bulunmaktadır. Oyunun tüm detayları kutu içeriğinde mevcuttur.